İslam ümmeti, en hayırlı ümmetsiniz. Behez bin Hakim'in babası aracılığıyla dedesinden naklettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Siz ümmetlerin sayısını yetmişe vardırdınız. Allah katında o ümmetlerin en hayırlısı ve en değerli olanı da sizsiniz diye Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Yine Ebu Hureyre'den radıyallahu anh'tan naklediliyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Biz dünyaya en son gelenleriz. Kıyamet gününde ise en başa geçecek olanlarız. Bu ümmet, Peygamberimiz son peygamber, biz de son ümmeti, son gelenleriz dünyaya. Ama kıyamet gününde de en başa geçeceğiz. Efendimiz başka bir hadis-i şerifte diyor ki ben sizin çokluğunuzla övüneceğim diyor. Evlenin, çoğalın diyor Efendimiz. Yine Ebu Hureyre'den naklediliyor radıyallahu anh'tan. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diretenler hariç bütün ümmetim cennete girecektir buyurdu. Böyle buyurunca ey Allah'ın Resulü diretenler kim dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kim bana itaat ederse cennete girer. Kim de bana karşı gelirse diretiyor demektir. Evet, şu anda muhterem Müslümanlar, bak Efendimizin hadislerini okuyoruz. Onun ağzından bize nakleden sahabeler var. Bir vesileyle şimdi ben de buradan size naklediyorum, değil mi? Bunu duydunuz, yaşadığınız, yaşarsak Efendimiz'e uyanlardan olacağız. Bir de duyup yaşamayanlar var. İşte bunlar direten gruptan. Yüce Rabbimiz bizleri muhafaza eylesin. Enes bin Malik'ten naklediliyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Ümmetim yağmur gibidir. Evveli mi daha hayırlı yoksa sonu mu bilinmez diye buyuruyor. Yani sahabelerden bugüne kadar bir ümmet düşünün. Evveli mi daha hayırlı, sonu mu daha hayırlı bilinmez. Hani yağmurda nasıl? Yağmur rahmettir değil mi? Komple rahmet. Başı da rahmet, sonu da rahmet. Hangi tarafı daha çok rahmet bilinmez ama hepsi rahmet. Bu ümmette bu şekilde. Son olarak Enes bin Malik el-Eşari'den naklediliyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah sizi şu üç husustan korudu. Peygamberinizin size bedduası sonucu topluca helak olmaktan, batıl yolda olanların hak yolda olanlara üstün gelmesinden, dalalet üzerine birleşmenizden, bu üçünden Allah bizi korumuş. Peygamberimizden beddua alıp da yerle bir olmuyoruz. Batıl yolda olanlar hak yolda olanlardan üstün gelmeyecek. Her zaman hak daha üstün gelecek. Dalalet üzerine de bu ümmetin çoğu birleşmeyecek diyor.